Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi, sen nasılsın?
Ben de bugün çok enerjiyim, çok mutluyum.
Eren ne yapıyorsun?
İyiyim. İyiyim.
Ayla ne yapıyorsun?
Merhaba, iyiyim. Mesajlarıma bakıyorum.
Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Anlat bakayım Melike.
Arkadaşlar şöyle biz evde düşünüyorduk. Dedik nereye gidelim? Tam da o anda Kemal Sunal'ın filmini izliyorduk, tamam mı?
<laughs> Doğaçlama yaşıyoruz.
Bakın gerçekten olay böyle oldu. Salako filmini izliyorduk, <laughs> tamam mı?
<laughs> Evet.
Daha sonra arkadaşlar dedik burası nerede?
Hı hı.
Böyle biraz araştırdık falan. Daha sonra bu filmin çekildiği mağarayı biz bulduk. Araba geliyor bu arada baba.
Evet.
Şöyle gel, aman dikkat et çarpmasın bize hiç bir şey bugün.
Heh.
Ee, Davaro ile Salako'nun çekildiği mağaraya gidiyoruz arkadaşlar. Hem hafiften ürkütücü hem böyle çok gezilmelik bir yer. Bunu da sizlere video çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, yani Salako ile Davaro filminin çekildiği bir mağara var. Bu mağaralar da bizim hemen yanı başımızdaymış.
Aynen oraya götüreceğiz.
Ee, Çatalca tarafında.
Aynen.
İnceğiz mağarası diye geçiyor bunlar. E, burası da göller var, parklar var, mağaralar var, e, mesire alanları falan filan var. Şimdi yakın bir yerdeyiz. Oraya yaklaştıkça size videoyu çekmeye devam edeceğiz. Atla kızım.
Aynen. Yalnız fark ettin mi? Burası da böyle tam böyle çok gizemli bir yer. Tam böyle ormanın içine gireceksin, karışacaksın.
Evet arkadaşlar, duruşa bakar mısın? Arabadan bakışa bakar mısın? E, bu mağarayı bulalım.
Haydi bakalım binelim arabaya.
Çok merak ediyorum. Hadi bakalım bin.
Hadi gidelim.
Pinin pinin. Evet arkadaşlar, şimdi o mağaraya gireceğiz. Burada önce bir park edelim arabayı.
Aynen.
Park ettikten sonra mağaraya gireceğiz. Mağarayı sağa sola bir gezeceğiz. Sizleri de e, bizimle beraber eşlik etmiş olacaksınız.
Aynen, her şekilde her tarafı göstereceğiz size zaten. Vallahi çok heyecanlıyım.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Evet arkadaşlar, mağaranın alttan görünüş şekli böyle. Bakın Kemal Sunal'ın, gel şöyle bakayım.
Baba dikkat et. Gel şuraya.
Evet, Kemal Sunal'ın filminin çekildiği mağara burası diye biliyorum ben. Hatta filmde şu mağarayla şu mağara değil mi yan yanaydı Melike?
Baba ben alttaki diye hatırlıyorum ya.
Öyle mi?
Sanki evet evet alttaki şuradan da biz buraya nasıl çıkacağız? Çok fazla yani yukarıda bura.
Evet. Şurada merdiven var Melike. Şuradan çıkacağız da mağarayı şu şekilde alttan gösterelim arkadaşlar. Yukarıda tekrar devam eder başlarız, oradan gösteririz.
Aynen. O zaman hadi gel çıkalım.
Hadi koş.
Kız.
Koş koş koş.
Şimdi mağaradaki en alttaki yere gidiyoruz. Hadi bakayım, çok heyecanlıyım.
Evet arkadaşlar, en alttaki yer bölüm burası. Bakın mağaranın ilk girişi. Ben bunu filmlerden hatırlıyorum ya.
Çok ürkütücü. Ay örümceğe baksana.
Hani?
Bak şurada.
Of dur.
Daha büyüklerini göreceğiz kesin, biliyor musun?
Evet, burası çok örümcek ağının olduğunu fark ettim ben arkadaşlar.
Hadi gidelim.
Evet, şimdi çıkıyoruz. İlk giriş yeri burası. Mağaranın.
Şöyle gel baba gidelim. Şimdi nereye gidelim? Bence gel buraya ya da şuraya gidelim.
Önce buradan başlayalım.
Ben gel buraya gidelim.
Bak şu arada da bir yer var. Şuradan da gelenleri fark ettim.
Ama sanki bizim gittiğimiz yol daha düzdü.
Aa, ben burayı hatırladım.
Nereye? Buraya mı?
Evet, filmde buradan geliyorlar zaten.
Buradan mı giriyorlar?
Evet, evet. Buradan geliyorlar. Eğer o sahneleri görürsem, o sahneleri olursa onu koyacağım ben de, tamam mı?
Aa. Tamam, ben pek hatırlamıyorum aslında. Hadi canım.
Of, mağaraya bakın arkadaşlar. Her tarafta dehşet örümcek ağları var arkadaşlar.
Her İnanmıyorum.
Bakar mısınız?
Aa.
Yerde Kuş tüyleri.
Baba bir şey söyleyeceğim. Burada yılan olabilir mi?
Olur.
Baksana.
Ne?
Yılan deliği galiba o. Dur bakayım.
Aman arkadaşlar bu ne ya?
Dur dur dur. Işık tutacağım bak. Bir şey görüyor musun içinde?
Abi bir tane kocaman bir yaratık elini kolunu uzatıp bize saldırıyormuş.
Ay baba tövbe de.
Geri gel kızım, geri.
Aman. Senin dediklerin gerçekleşiyor çünkü arada sırada.
Evet arkadaşlar bakın. Kaya delikleri hep delik delik. Kayaların içleri.
Burada var ya kesin yarasalar var.
Of of, yemin ederim babalar gibi bir örümcek gördüm.
Ne oldu? Hadi canım. Nerede gördün?
Bak bakın arkadaşlar. Bakın.
Dur. Işık tutayım buraya.
Abi resmen tarantula. Resmen tarantula.
<gasps> Ay ben çok korkarım.
Ver bakayım. Anam hareket etti, içeri gitti.
Bu ne?
İçeri gitti.
Görüyor musun?
Bacaklarını görüyorum hafifçe. Abi çekil buradan. Ben hiç sevmem.
Ay baba ben çok korkarım gerçekten.
Örümcek arı var arkada kocaman. Arı arı.
Hani bak ben arıdan da bütün hayvanlardan çok korkuyorum gerçekten.
Hı. Çık Melike, çık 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 çık. Hiç sevmem.
Tamam çık çık çık. Aman gel gel gel.
Örümcekten nefret ederim.
Vallahi ben de hiç sevmem.
Aslanla boğuşurum, örümcekle karşı karşıya gelmek istemem yani.
<laughs> Harbiden. Tamam başka şimdi şuraya gidelim bak burası da var. Orada da bir tane.
Bir de böyle bölüm var. Filmden hatırladığım sahne de şu.
Hı.
Şuradan ellerini kaldırarak havaya geliyorlar.
Evet.
Burada İlyas Salman veya Kemal Sunal şuradan eğilip kameraya doğru bakıyor. O sahneleri bulursam koyacağım arkadaşlar.
Şöyle. Aynen.
Evet, burası da ikinci bölüm arkadaşlar. Burayı hatırlayamıyorum ama ben.
Hiç girmek istemiyorum var ya.
Ama yine dev gibi örümcek ağları var. Ölü örümcekler falan filan var, görüyor musunuz?
<gasps> Baba gördün mü örümceği, sen onu mu gösterdin yoksa?
Evet arkadaşlar, yani yaklaşmıyoruz çünkü gerçekten büyük iri örümcekler var ve zehirli olduğuna eminim yani.
Çok ürkütücü gerçekten. Baba üstüme bak.
Evet, arılar marlar var.
Sen şaka yapıyorsun. Ben buraya daha fazla yaklaşmam bu arada.
Evet, ikinci bölüm de böyle arkadaşlar.
Çok ürkütücü gerçekten.
Filmlerde hatırlayanlar varsa bu bölümleri gördüklerinde hatırlarlar zaten.
Eğer siz de arkadaşlar bu filmi izlemişseniz, eğer hatırladığınız sahneler varsa dakikaları yazarak yazabilirseniz çok güzel olur gerçekten.
Evet.
Bizim de hatırlamamıza sahip olur.
Oyuncax T V Instagram sayfasından da arkadaşlar bize o sahneleri, mesela bizim olduğumuz sahneyle o sahneyi yan yana koyarsanız hikayede paylaşırız.
Aynen kesinlikle.
Evet, öyle yapalım. Bizim olduğumuz ve filmde tanıdığınız sahne aynı yerdeysek hem o sahneden hem bizim sahneden bir yan yana resim alıp bize paylaşın, biz de hikayeye koyalım.
Aynen. İkisini de yan yana koyup aynen bir de hikayemizde paylaşalım onları.
Evet, hadi şimdi yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Mağara çok büyük çünkü gördüğünüz gibi bakın buradan bakınca bir ürküyorum yani. Ee, öteki bölümde yerlerini gezelim.
Baba sen de bir anlaşma yapalım. En üst kata çıkmayalım. Alt katlara inelim.
Öyle bir yerlere çıkacağız ki sen bir gel, sen bir gel, sen bir gel.
Çok ama yukarıda. <laughs> İyi tamam hadi gidelim.
La Bilo!
Ha?
<laughs> Gel. Evet arkadaşlar, burası da o bölüm. Ama çok pis. İnsanlar çöplerini falan çok atmışlar. E, çok hor kullanmışlar. Evet, ikinci mağara da burası. Ne oldu?
Telefonum düştü.
Yere mi? Eyvah.
Ay yok hayır.
Bakayım.
Açsana kızım, ekranını aç.
Bakayım açılıyor açılıyor.
Ha, iyi tamam, koy cebine kızım. Allah aşkına şu telefon düşe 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 bir yer oldu.
Cebim yok cebim ama. O yüzden mi ben?
Hadi bakayım.
Yazıklar oldu. Ay, bak yaşayacağım, beni ittirmeyin. Hadi gel.
Hadi. Evet arkadaşlar, az önce tam gösteriyordum. Üçüncü mağaraya doğru gidiyoruz.
Şimdi burası da burası bayağı karanlık bu arada, bir şey değil mi?
Geç içeri doğru.
Ve upuzun diğerlerine göre. Gel bak.
Evet, burası da üçüncü mağara arkadaşlar. Ve büyük olan mağara.
<laughs> Burası çok ürkütücü. Bakayım.
Yine örümcek ağları, delikler vesaire çok fazla.
Evet. Burada bir sahne aklına gelmiyor değil mi?
Ne?
Sahne aklına gelmiyor.
Vallahi gelmiyor.
Evet tamam.
Benim aklıma bir sahne geliyor. Bir delikten yukarıdan aşağı doğru bakıyorlar. Tavanda o deliği arıyorum ama bulamıyorum.
Dur bakayım, yok ışık da bir fayda etmiyor biliyor musun?
Abi çok iri örümcekler var ya. Aşırı büyükler ya.
Ay arı. <laughs> Aman bana yaklaşmasın.
Evet, hemen çıkalım. Bence yukarı doğru gidelim. Burada çok iri örümcekler var.
Bence de çok yaklaşmayalım buraya. Yılan mılan bir şey çıkar, akrep çıkar.
Evet, çok dik bir merdiven var arkadaşlar. Bu merdivenler bayağı bir yüksek ve uzunca.
Bak gel gel. Baksana.
Evet arkadaşlar, dik ve uzunca arkadaşlar. Şimdi merdivenleri bitirip mağaraya ulaşacağız.
Aynen.
Ee, burası da arkadaşlar başka bir bölüm ama tavanı çok yakın, görüyorsunuz.
Bak.
Evet, elleyebiliyorsunuz, o kadar yakın.
Ve tavanda bir şeyler var.
Ama en azından örümcek ağı yok.
Ama tavanda bak böyle şeyler var baba. Bak kırılmışlar görüyor musun?
Bu her yerde var ya, bizim villada da var bu. Evet arkadaşlar bakın.
Ha.
Devam edelim.
Bak şimdi bak gireyim mi buraya ben?
Ama gir bakayım Melike.
Dur baba bir şey diyeceğim ben.
Hamido diye yazıyor değil mi orada?
<laughs> Bilmiyorum.
Hamido'nun mağarasıymış.
Baba böyle gidiyor galiba.
Gidiyor mu?
Ben girmem oraya.
Bir gir bakayım Allah aşkına, bir gir. Öyle diyor, bakacağım şimdi. Burada arkadaşlar da merak ediyorlar, soruyorlar.
Kapalı kapalı.
He?
Bir delik var burada, başka bir şey yok. Kapalı. Bu kadar. <laughs> Çok korkuyorum şu an.
Gel.
Çık çık.
Evet arkadaşlar. Ah. Ah. Evet, şimdi aşağı doğru gidiyoruz.
Aşırı korkuyorum.
Aşağı doğru gidiyoruz. Hadi gidelim aşağı doğru.
Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, ara ara da resim de çekiliyoruz. Arkamızda insanlar da var.
Çekilip geldim.
O yüzden videoyu bölmek zorunda kalıyorum. Ee, Melike sıkı tutunarak in. Buralar kötü.
Tamam. Asıl sen sıkı tutunarak in. Ben düşmem valla, ben gayet iyiyim.
Ne kızım, göbeğimi göstererek niye öyle baktın sen?
Ne alaka baba, bakmadım.
Çok ayıp, çok ayıp. Baba öyle yapılmaz.
<laughs> Bakmadım.
Evet arkadaşlar, çok dar, gerçekten çok zor iniyorum.
Bir şey diyeceğim, kafanı çarpma buraya, dikkat et. Gel.
Evet. Bir şey oldu mu? Bir şey.
Bunu çarptım. Yok yok bir şey yok.
Evet, ben burayı hatırlar gibi oldum.
Buraya mı?
Evet, şu, şurayı, şu bölümü hatırlar gibi oldum.
Benim hafızam da hiç iyi değil biliyor musun? Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Yüksek sesle konuş, seni duymayabiliriz.
Benim hafızam da hiç iyi değil diyorum. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Niyemiş?
Bilmiyorum.
Bak burası evet. Aa, baksana boydan boya yarık var burada bak.
Evet arkadaşlar, bir deprem olsa Allah korusun herhangi bir şey olsa buradan çıkamayız herhalde.
Şöyle gidiyor. Allah korusun var ya. Evet. Gel şöyle böyle gidelim.
Evet, şu bölüme geçelim.
Bak burada uzun bir yer var. Buraya baksana baba. Sanki mezar varmış gibi.
Ya ben buraları hatırlıyorum sanki ya. Ben bana mı öyle geliyor? Ben tam hatırlamıyorum ama filmden hat filmden hatırladığımı düşünüyorum.
Ben hiçbir yerde hatırlamıyorum.
Evet bakın manzara böyle. Yaklaşma kızım, çok dikkat et.
Tamam çok yaklaşmıyorum.
Şöyle elimi tut.
Bak aşağıda şey var zaten.
He.
Bak görüyor musun? Çok güzel.
Evet bayağı bir uçurum arkadaşlar.
Bak şuradaki şey çıkmış görüyor musun bak.
Evet evet ya dedim ya, bakımsız, aşırı bakımsız ve aşırı ihmal edilmiş.
Ve hani böyle yüksek bir yerde çok ürkütücü oluyor.
Evet çok ihmal edilmiş. Bu kadar çok riskli bir yerin bu kadar çabuk açık olması çok tuhaf. Tünelden böyle devam ediyoruz, devam ediyoruz ileriye doğru.
Aynen bayağı böyle bir şey var.
Evet geniş açı almaya çalışıyorum. Devam edelim, ileriye doğru devam edelim. Evet arkadan bize seslenenler de oluyor, konuşanlar da oluyor arkadaşlar.
Aa bak.
Balık gözüyle çekiyorum, büyük çekiyorum arkadaşlar. Aslında bu kadar büyük değil.
Şunlar acaba nasıl olmuş ya? Baksana sanki sarkmış gibi.
Evet bu kadar büyük değil arkadaşlar normalinde.
Aynen küçük bir yer aslında burası. Orta boyda.
Evet bakın arkadaşlar çok yüksek aslında şu an. Arabaların boyundan anlıyorsunuz ne kadar yüksek olduğunu.
Bir şey değil mi? Benim yükseklik korkum var.
Hadi gidelim o zaman. Evet mağaranın diğer bölümlerini.
Hadi gidelim.
Ben sizinle her gün izliyorum videolarınızı.
Ya yerim çok tatlı.
Aa bak bizi ta nerede buldular, nerede geldiler yanımıza.
Çok tatlı minicik yerim.
Evet çekim çekim esnasında da böyle arkadaşlar geliyor, bizi tanıyorlar.
Merhaba. Merhaba.
Ah, şu demirden tutuyorum. Tabii komando geçmişim olduğu için çok rahat çıkabiliyorum. Of of.
Biz de öyle çıkabiliriz. <laughs> Ama çıkamıyoruz.
Evet Melike geliyor şu anda da.
<laughs> Yardım edin. Ay buradan geri bir
Mağaranın adı İnceğiz Mağarası arkadaşlar. Çatalca'da. Çatalca'nın içinden biraz daha ileride. Haberiniz olsun.
Burası çok basit ve çok kötü kokuyor bu arada.
Of.
Bak bak. Fener de pek bir şey ifade etmiyor ki.
Evet arkadaşlar bakın mağarayı size gösteriyorum. Acaba kimler yaşamış burada? Kimler gelmiş?
Çok ürkütücü gerçekten ya.
Kimler gitmiş ya?
Aa bak burada bir tane daha merdiven var.
Tamam sağdan dolaşalım.
Oo, buranın şeyi kesinlikle çok güzeldir manzarası bak. Bak gördün mü?
Evet ışık tersi olunca suratın karanlık oluyor o yüzden.
Heh tamam böyle durayım o zaman.
Aman.
Oo, mükemmel.
Arkadaşlar her yerde bir bölüm.
Aa hayır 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 benim yükseklik korkum var. Bakamam aşağı.
Her yerde bir bölüm, her yerde bir girinti çıkıntı var.
Gel bak şurada.
Evet bayağı da bir kalabalık. İnsanlar çıkıyorlar. Evet arkadaşlar bu merdivenden
Ben buradan nasıl çıkacağım?
başka bir bölüme daha çıkıyoruz.
Gel.
Ah.
Oh kafam. Aman. Ben sana söylemiştim taş var diye. Evet.
<laughs> Aman dikkat gel.
Hadi sağa doğru devam et bakalım. Dikkatli yürü Melike.
Baba burası çok yüksekti.
Dur büyük açı alayım.
Çok yüksek, yemin ederim.
Arkadaşlar mağaranın bu bölümü böyle. Bakın çok dar ve e, sizi sıkıştırıyor. Önü de böyle. Ama ayağınız kaydı ya, gittiniz ya. Mafiş. <laughs> Yani şuradan tutmak lazım da orada da örümcek örümcek olur diye korkuyorum.
Bakamıyorum.
Evet, Melike şu an gözlerini kapadı.
O kadar yüksek ki burası, yemin ederim. Gerçekten artık gideceğim ben buradan.
Evet arkadaşlar bayağı yüksek. Evet Melike, telefonunu ver bana istersen.
E sen emin misin inebileceğine?
Aha. Arkadaşlar inişe devam ediyoruz. Şu anda da çıktığımız yolu geri iniyoruz. Bakın bir Melike'nin elinde ne var? Drone var arkadaşlar. Birazdan bir drone uçuracağız.
Drone. Şurada böyle açıklık bir alan var. Orada uçurmayı planlıyoruz.
Evet, uçuracağımız drone'la mağaranın etrafının daha güzel bir görüntüsünü vereceğiz size.
Aynen. Ama drone geri gelirse.
İnşallah geri gelirse.
<laughs> Ya düşerse bir yere falan kaldı orada öyle.
Allah korusun.
Allah korusun.
Çok para vermişim. Lütfen öyle beddualar ve şeyler konuşmayalım.
Tamam tabii tabii geri gelecek, merak etme. İnişi de çıkışı da ayrı bir zor. Ha. Zor zor. Zor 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 zor.
Evet. Zort mu?
<laughs>
Kızım sen ne dedin? İnişi de çıkışı ayrı bir zort. <laughs>
Onu fark ettim de çaktırmadım.
Evet, şimdi drone'u kurup hazırlayıp arkadaşlar video devam edeceğiz. Size bu drone'la da çok güzel sahneler vereceğiz.
Aynen. Usta drone açıcımız geldi bu arada.
Evet arkadaşlar drone'u açıyoruz şimdi. Aç bakayım kızım.
Aynen. Şimdi şöyle.
Burada kuruyoruz. Size şöyle harika bir manzaralı, harika bir görsel şov yapacağım. Ay ne gıcık şey yapıyor bu horoz ya.
Harbiden ya, çok sinir bozucu.
Şurada bir horoz var arkadaşlar. Ne kadar gıcık bir sesi var.
Şimdi babacığım ben usta dedim ama hiçbir şey bilmiyorum. Bunu açtım. Şimdi ne yapıyoruz?
Evet, ondan sonra arkadaşlar şunu açıyorsun. Bak. Şunu. Sonra diğer tarafı.
Heh, şimdi diğerini de açacağım şöyle.
Sonra alttakini şöyle açıyorsun.
<laughs> Umarım geri gelir bu arada bunlar.
Ötekini de. Evet, yere koyabilirsin.
Tabii şöyle koyuyorum.
Evet.
Ha, koydum.
Şimdi telefonla kumandayı da hazırlayacağım arkadaşlar. Çünkü benim telefonuma bağlanıyor. Ondan sonra drone'umuzu uçuracağız. Çok güzel bir görsel olacak.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hmm.
Uy.
Evet arkadaşlar, harika bir drone keyfinden sonra evet çok ilginç bir şeyle karşılaştık arkadaşlar.
Baba. Ayağımı kemiriyorum.
Kaz çiftliği gibi bir yer. Şu an Melike ve Eren kazları besliyor ama benim bildiğim kazlar ısırır.
Isırmıyor.
Ördek mi bunlar, kaz mı? Kaz ya.
Nereye
Eren burnunu ısırır ha, bak söyleyeyim sana. Ben sana söyleyeyim.
Oraya gidin, oraya gidin, oraya gidin.
Evet şu anda Melike harbi tırsmış durumda.
Ayağının dibine dök, hiçbir şey yapmıyorlar.
Ben dökemem, çok korkuyorum.
Bak Eren'e.
Şu güneşi arkama doğru almak istiyorum. Melike şu tarafa geçer misin?
Dur baba şöyle.
Bak abla böyle yapacak.
Böyle mi?
Evet evet evet. Besle. Arkadaşlar bakın yemlere nasıl geliyorlar ya.
Melike suratına bak.
<laughs> Görmek istemiyor. Şu anda ayaklarını tırmalıyor değil mi Melike?
Evet <laughs> bana çok şey.
Melike şu an çok kötü korktu. <laughs> Getir bakayım Melike buraya. Eren getir bakayım. Evet arkadaşlar, ağzı bunu çok çirkin, bakar mısınız? Hep çamur içinde. <laughs>
Çok tatlı.
Babam hareket yapmadı.
Eren nasıl alabiliyor yine? Ben hayatta alamam.
Canım acıtmıyor ki, yem alırken alacağım bu.
Getir bakayım. Getir bakayım, ses çıkarıyor. Arkadaşlar çıkardığı sese bakın. Ay çok tatlı bu ya. Bu çok tatlı. Maşallah maşallah. Çok güzel arkadaşlar.
Öldürürüm adamı.
Gel gidelim.
Evet burada bir sürü hayvanlar var. Bakalım başka ne bulabileceğiz.
Baba.
Hadi gidelim. Aa bak.
Kangala bak, kangal.
Kangal.
Evet burada da yanımızda da arkadaşlar harbi şişt, yaklaşmayın yaklaşmayın.
Tamam.
Yaklaşmayın. Burada bir kurt köpeği var ve kurt köpekleri biraz e, ne yapacağını belli eden hayvanlar değillerdir.
Baba şurada da var, şurada da var. Atlara binebilirsin, bak orada at var.
Hadi gidelim bakalım, ata doğru gidelim hadi.
Hadi gidelim.
Ama at binemezsin, e, sevemezsin çünkü çok hırçınmış.
Öyle mi? Çok tatlı. <laughs> Şunlara bakar mısınız? Evet bu da yavrusu arkadaşlar, çok sevimli. Suratı çok tatlı, bakar mısınız? Şunun suratına bakın.
Hani gidelim gidelim. Ya bu
Allah'ım yarabbim şunun tatlılığına bak.
Ay minicik boynuzları var.
Şunu bana getirin. Bu minyon biliyor musunuz? Bu küçük bu.
boynuzlarına bak.
Hayır, yavruymuş.
Hayır bu büyük.
Ay çok şeker. Baksana boynuzlarına minicik.
Anam. Şunu hele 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 bana bak. Hele bana bak. Hele hele hele. Allah ben bunu öldürürüm. Ben bunu öldürürüm. Yerim ben bunu yerim.
Bana boynuz mu atacaksın?
<laughs>
Ona bak. Bana bak oğlum.
Bak bak tatlılığa bak yerim.
Arkadaşlar gerçekten çok sevimli ya.
Eren çok komikti. Kucağında taşıdı getirdi.
Abi büyümüş de küçülmüş gibi, şunun suratına bakın ya.
Eren bir baktım elinde beyaz bir şeyle geliyor bize böyle. Bak bak nasıl alıyor.
Allah Allah, şunu ayaklara, yüze, buruna bakın. Tamam belki Eren bırak yemeğini yesin şimdi, mamasını yesin, otunu yesin hatta neyini yiyorsa onu yesin.
Aynen aynen bırak. Bırak çek dolasın.
Serkan şu
<laughs>
Çok tatlılar ama ya.
tarafa doğru gidelim ya. Çok methediyorlar.
He?
Şu tarafa doğru gidelim.
İyi gidelim bakalım, orada bir şey olursa çekecek. Ama bak oradaki çifte at saldırdı, gördün mü?
Aa ben ata yaklaşmam ama at çok şey
Arkadaşlar
Bak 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 arkasını dönüyor.
saldırgan.
evet oraya gitme Eren, gel.
Ay çok güzel gözüküyorum. Bak çek hele şöyle bir.
Ne?
Geriden çek beni hele. Çek hele şöyle. Şöyle çek.
Bir de böyle çek.
Öyle çek şöyle şöyle çek.
Ha böyle çek. E böyle çek.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi Gürpınar sahiline geldik.
Aynen.
Baya güzel bir gün geçirdik. Ee, çok yorucu bir gün oldu.
Ama çok eğlendim ya. Ben çok güzeldi valla.
Evet, çok yorucu. Evet, mağaraların o Kemal Sunal'ın işte Şener Şen'in falan filminin olduğu yerlerde gezmek çok büyük bir keyifti yani.
Hem filmlerini izliyoruz bir de böyle gerçeğini görmek çok daha güzeldi.
Evet, bir de drone uçurduk şimdi sahilde arkadaşlar. O videoları da izlemişsinizdir zaten. Belki de videodan sonra koyarım en son.
En son aynen en son böyle drone havaya uçtu, tamam mı, göremiyoruz. Bir baktım aha martılar etrafında geziyor.
Martıların içine daldım arkadaşlar. Vallahi martılara daldım.
Dedim herhalde kesin alacak martılar götürecek ama iyi arkadaşlar. Biz de merak etmeyin.
Evet, ee, drone çekimlerini bundan sonra kullanacağız arkadaşlar. Böyle perili evlere, mağaralara, inlere, bizim giremediğimiz, tırstığımız neresi varsa oraya koyacağız.
Aynen hepsini drone'a sokacağız.
Ee, bu sahildeki drone çekimi çok kaliteli oldu, çok güzel oldu.
Bence çok güzel ya. Hep kullanalım onu.
Yorumlar, yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Güzel de bir beğeni bekliyoruz. Ee, bu hafta gayet, gayet, gayet güzel sürprizlerimiz var değil mi? Güzel videolarımız var.
Kesinlikle mükemmel olacak. Takipte kalmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Farklı ve mükemmel videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Evet, yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Güzel de bir beğeni bekliyorum. Hoşça kalın diyorum.
Görüşürüz.
Bay bay.